Yani mavi taraf istediğini, kırmızı tarafta Zac Elis'i yasaklayarak başlıyor genelde oyuna. Şimdi tabii Lucian yasaklaması da geldi ilk gün. Ekka'nın çok iyi bir performansı vardı Lucian'la. Bunlar yine tabii ki yani Zac Ellis standarda yakın oldu artık. Bazen bazı takımlar işte Elis Rek'Sai ile takas etmek için Elis'i yasaklamıyorlar ama onun dışında farklı bir yasaklama görmüyoruz genelde.
Evet, Lucian'ı yasakladık tabii Ekka'ya karşı.
Yani bir de Caitlyn yasaklaması geldi. Aurora bu arada bu yasaklamayı seviyoruz takımlara karşı. Çok tabii erkenden almayı da tercih ettikleri bir şampiyon değil. Bu arada Aurelion Sol yasakladılar. Biz de tabii ilk seçimden direkt Rek'Sai'yi kilitledik. Tabii Aurelion Sol yasaklaması. Ben Godbro'nun oynadığını bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum şahsen yani. Acaba takımları mı karıştırdılar?
Belki de geçen oyundan sonra Godbro da oynuyordur bunu diye korkmuş olabilirler.
<laughs> Olabilirler.
Onlar da tabii ilk seçimden Thresh'i kilitlediler.
Ve Thresh Kalista ikilisi yapacaklar alt koridorda.
Yani biraz da bizim elimizden de almış oldular aslında bu ikiliyi. Tabii bu biraz daha az iddialı bir maç olduğu için bir önceki maça nazaran daha böyle oyuncuların bir şeyler denemeye ve kendi iyi oldukları şampiyonlara yöneldiğini görebiliriz bu maçta. Ruve Draven aldı bu arada. Yani Ruve'nin de profesyonel olmadan önceden beri imza şampiyonuydu.
Oo, Draven. Ruven'in imza şampiyonu.
Godbro da yine Ekko'yu kitledi. Açık kalınca Godbro'nun zaten 3 tane imzası var. Her fırsat bulduğunda alıyor onları. Şimdi tabii Vaevictis tarafı da Godbro'ya bir gözdağı vermek için onlar da LeBlanc aldılar. Yani hayli ilginç, bayağı skorların çıkacağı bir maç gibi gözüküyor şimdiden.
Bana da öyle geliyor.
Şimdi Braum yasaklaması geldi onlardan. Biz de karşında Swain yasakladık. Tabii Dark Souls iki kere seçtiği için yine Swain'e gideceğini düşünmemiz gayet normal. Karşına da bir Kennen yasaklaması geldi. O da üst koridora yapılmış bir yasaklama. Yani sanki Penki yine Shen'e gidecek gibi gözüküyor. Elimizdeki kompozisyonlar. Yine geçen oyunki Shen ve Rakan ikilisini tekrar alabiliriz. Biz de Volibear yasakladık bu arada. Yani herhalde ilk ve son kez görüyor olabiliriz Volibear yasaklamasını bir profesyonel maçta.
Onlar Fiora'yı kilitlediler bu arada. Daha karşı üst koridoru görmeden Fiora aldılar. Tabii şimdi bunu cezalandırabiliriz. Hem doğru bir şampiyon tercihiyle hem de oyun tarzımızı ona göre kurarak. Gerçi Penki geçen oyundan Shen almayı düşünüyor olabilir tekrardan. Ki eğer yine Shen alırsak Fiora iyi bir seçim olarak kalmış olur onların elinde.
Evet. Rumble nasıl gider? Penki'nin iyi oynadığı şampiyonlardan birisi. Bu arada Zergsting'den Brand tercihi geldi.
Zaten karşılaşmak istiyorum dediği Liquid'i yendikten sonra bir de onun şampiyonluğu alıp iyice mesaj mı vermeye çalışıyor acaba Liquid'e?
Of, Jax gelir mi? Akali.
Akali gelsin. Üst koridorda bir değişik bir şeyler izleyelim dedim ama Camille de gayet iyi olur.
Jax gelsin ya. Jax geldi. Penki'den Jax'e izlemek de biraz ilginç olacak. Çünkü çok ondan izlediğimiz, alışkın olduğumuz bir şampiyon değil.
Bakalım tabii Penki agresif oynayan düellocuları seven bir oyuncu. Tabii orası biraz daha yetenek eşleşmesi diye tabir edebileceğimiz bir ikili. Fiora Jax matchup'ı. Karşı tarafta Gragas'ı tercih etti ormana. Bayağı her koridorda 2v2, birebir çatışmaları sürekli olacağı bir maç. Zaten iki tarafta tamamen buna yönelik seçimler yaptı. Hani hiç öyle bir kuşatma kompozisyonu kuralım, takım savaşı yapalım, objektif kontrol edelim gibi bir şey yok. Dümdüz birebir 2'ye 2 dövüşler göreceğiz maç boyunca gibi gözüküyor. Yani en azından eldeki şampiyonlar öyle. Bakalım tabii benim özellikle görmek istediğim alt koridordaki Draven Brand ikilisi. Çünkü Ruve bir süredir oynamıyordu Draven. Zergsting'le Brand'le bir mesaj gönderme çabasında olabilir. Liquid'e ve Liquid'i sevenlere. Tabii de bir de bunu Rusya'da yapıp maçı da kazanırlarsa daha büyük bir mesaj vermiş olabilir.
Gerçekten öyle. Bu arada yani şunu söylemek istiyorum. Bizi burada temsil eden tüm takımlarımıza, 4 takımımıza da teşekkürler. Çünkü burada aslında Şampiyonluk Ligi'ndeki rekabetten çok daha farklı bir nokta var. Takımlarımız bir arada mücadele ediyor. Takımlarımız ülkeyi tek bayrak altında temsil etmek için burada bulunuyorlar. Ve hani kimin kazandığı hiç önemli değil finali kazandıktan sonra. Çünkü Rift Rivals'ın amacı bölgeler arası prestij ve amaç burada LCL'i Şampiyonluk Ligi olarak mağlup etmek.
Aynen öyle. Yani bence şimdiden de o başarılmış durumda zaten. Yani playoff mücadelesinde orada artık biraz daha oynayacak olan takımımızın Best of Five'a ne kadar hazır olduğuna yönelik olacak ama orada Rus seyircileri de görüyoruz. Bunlar tabii yeniliyor olmalarına rağmen bayağı eğleniyor gözüküyorlar aslında.
Ya zaten ben Rusya'daki seyircilerin de öyle çok yüksek beklentileri olduğunu pek zannetmiyorum.
Sanki öyle gibiler hakikaten.
Ya zaten wildcard bölgeleri arasında genellikle bu oluyordu geçmişte. Ya her bölge kendi gücünün farkında olup ona göre beklentilere giriyordu. Mesela bu yüzden en çok üzülenlerden birisi biz ve Brezilya'yız. Çünkü Brezilya ve biz genellikle yüksek beklentilerle turnuvaya girdiğimizde ve o beklentiler karşılanmadığında genellikle takımlarımızı eleştirme eğilimine sahibiz. Ama neyse ki hem biz hem de Brezilya gayet başarılı ülkeler olduğumuz için bu eleştiriler gayet az kalıyor ve genellikle istediğimiz başarıya ulaşıyoruz.
Ama bu turnuvanın da sonucunu da böyle getiririz. Final serisinde de çabuk ve hızlı domine eden bir 3-0 bu turnuvanın genel hatlarına yakışır durumda şu anda. İki takımdan da gayet sakin bir başlangıç geldi bu arada. Şimdi üst koridorda tabii musibet iksiriyle başlayan bir Penki var. Orada birebiri kazanmaya yönelik bir hareket geldi Penki'den. Buraya tabii ormancıların uğraması işleri çok değiştirecektir. Ama en belki de önemli eşleşme aslında üst koridorda. Ve ormancıların en çok etki edebileceği eşleşme de aynı zamanda üst koridorda. Kadro tabii koridora direkt ittirerek başladı. Bütün minyonları da vurdu kurmalı kapanını. Her koridorda direkt olarak herkes koridoru ittirmeye çalışarak başladı.
Bu arada bayağı bir savaş şevki var. 5 tane savaş şevki görüyoruz.
Yani genelde Yıldırımların Efendisi'nin hükmü bu kadar çok olurdu ama tabii oyunda Rek'Sai ve Jax de olunca fazladan biraz daha sayısı arttı Savaş Şevki'nin.
Bu arada Penki erken bir takasa giriyor orada Dark Solace'la.
Yani tabii iksirinin hasarını da vurmayı başardı orada Dark Souls'u ama geri dönüş hasarını tabii Penk'in iki kere iki kullanımı daha olduğu için iksirinde.
Kendisi şu an bu takastan geride çıkan isim olarak görünüyor.
Bu arada orta koridorda da iki tane musibet iksiri var. Onlar da direkt olarak birebir kazanmaya yönelik hareketlerle başladılar.
Ya tabii bu erken takasları kazanmak önemli oluyor. Özellikle Fiora Jax gibi bir koridorda.
Bu arada Wisdom yine seviye 3'te bir şeyler deniyor.
Evet, yine aynı durumu yapıyor. Yine aynı pozisyonu yaratıyor. Ama Greason'la Unholy oraya gelecek. Wisdom kötü pozisyonda kalır mı acaba diye bakıyorum. Kamera oraya dönmedi. Rus rejisinden rica <laughs> edelim.
Sıçra attı bu arada Sboy. Evet, Sboy'un sıçrasını almayı başardı Wisdom.
Evet, bu arada 4 kişi şu an Wisdom'ı kapatıyor. Wisdom burada nasıl çıkacak? Oldukça merak ediyorum. Şu an 2 saniye var, 1 saniye var yere gömülmesine. Yere gömülmeyi hala kullanmadı. Tüneli var şu anda. Tüneli olduğu için kendine güveniyor ve artık buradan çıkacak. O da sıçra kullandı.
Tabi o da sıçrasını harcadı.
Evet.
Ama en azından doğru bir zamanda atarak Thresh'in ölüm cezasından kurtulmayı başardı. Tabi alt koridorda bunu gören Ru ve Zergsting ikisi direkt koridoru kulenin altına soktu. Şimdi
Bunu gelen Ruvelius durur mu hiç? Yapıştırmış baltayı.
direkt olarak üzerine gidiyor zaten. Bu arada Kalista'ya karşı da iyi bir seçimdir normalde Draven.
Çalamadı mavi güçlendirmeyi Wisdom ve bayağı bir vakit kaybetti aslında.
Tabi Godbro'dan da yardım almaya çalıştı ama
Yalnız Zergsting burada inanılmaz bir hasar verdi Greason'a.
Burada tabii Godbro'nun da bir 10 milyonluk kadar üstünlüğü var. Orada Ekka da yardıma gidince tabii o da koridorun kontrolünü kaybetti. Yani Wisdom'ın yaptığı iş evet belki maviyi çalamadı ama takıma oldukça yarar sağladı. Tabii üst koridorda da yavaş yavaş geri düşmeye başlamış bir Penki var. Geri dönüp bir tane de dokuma zırh almış durumda. Ama ışınlanla geri dönmediği için biraz minyonda geriye düşmüş durumda.
Unholy burada zor durumda kalınca hemen geri kaçtı. Yalnız bu sefer biz zor durumda kalabiliriz. Çünkü Seaboy buraya geldi. Seaboy'un sıçrası yok. Ama Ruves ama zor pozisyonda. Ruve güzel bir sıçra attı. Son ana kadar tuttu sıçrasını. Tabii Draven olmasının da etkisiyle. Ama artık Gragas gelince yapacak pek bir şey yoktu. Yine de Ruvelius'un, Ruvesama'nın çok fazla vurduğunu söylemek lazım.
Tabii daha onun şu anda amacı yüklerini biriktirip daha sonra da o yükleri altına çevirmek. Tabii onun için bir baskın da gelebilir belki Wisdom'dan. Özellikle Ruby biraz daha yük sahibi olduğu zaman. Aslında Godbro'nun da yani hem iyi bir LeBlanc oyuncusu olduğunu biliyoruz. LeBlanc'a karşı da nasıl iyi oynayacağını gayet biliyor ve gösteriyor şu ana kadar.
İyi biliyordur muhtemelen. O bu arada bu ölüm cezası canımızı çok sıkabilir ama Grayson'ın manası kalmadı derisini yüz atmaya. Şimdi biz agresif oynuyoruz. Ruves ama çok fazla hasar verdi.
Tabii Zergsting'in de canı çok az olduğu için direkt geri dönüp savaşamadık orada. Burada Zergsting de sıçrasını attı.
Yalnız çok iyi bir paralel yakınsama. Ekka geldiği gibi
Yani ışınlanına gelirken yakaladı orada Godbro.
mükemmel bir paralel yakınsama orada.
Godbro da bu arada yani şampiyonlardan biri bırakıldığı zaman ne kadar etkili olduğunu her maç daha da beter bir şekilde gösteriyor rakip takımlara.
Ya ve Godbro aslında çok büyük bir avantaj. Çünkü düşünüyorsun ya ona karşı 3 şampiyon yasaklayacaksınız ya da başka şampiyonları yasaklayıp ona şampiyon açık bırakacaksınız. Ona karşı 3 şampiyon yasakladığınızda da bu sefer güçlü seçimler açık kalıyor.
Yani sanki rakibi olsan gene de Godbro'nun her şeyini yasaklamak daha mantıklı gibi olabilir ya.
Evet, bu arada Penki Dark Soulus'la şimdi takasa giriyor. Bu arada Dark Souls kaçırdı karşı hamleyi. Ama yine de burada üstün çıkacak taraf o gibi görünüyor. Seviye farkı var. Wisdom yetiş buraya. Wisdom! Wisdom yakaladı orada ve ilk kan almayı başardı. Çok güzel kaçtı Penki. Çok güzel yemledi ve ilk kanı alıyoruz. Muhteşem oyun.
Penki takasın başını da aslında iyi oynamıştı orada sersemletmeyi tutturarak ama tabii seviye avantajı Dark Souls'tan yanaydı. Wisdom yetişmese çok kötü olabilirdi ama Wisdom yetişince şahane gelişti olaylar bizim için.
Seaboy da ormanda bir tane totem alıyor şimdi. Bakalım Zergsting'le karşı karşıya gelecekler mi? Orta koridora gelmeyi planlıyor mu? Şu an gelmedi orta koridora. Keskin gagalara gitti. Zergsting burada Ekka'yı çok ters bir pozisyonda yakalamak üzere. Orada pusmuş durumda. Ekka'nın vurkaçını atmasını bekliyor. Lütfen orta koridoru göster Rus rejisi lütfen. Şimdi geldi işte ama sersemletmeyi atamadı. Yine de çok fazla hasar verdi. Godbro üstüne gidecek mi? Hayır.
Ya bu arada Wisdom'da bu turnuvada işte burada takasın başlangıcı. Penki orada evet işte minyonlar ölünce seviye 6 oldu. Penki direkt kaçmaya başladı.
Alabilirdi bu arada Dark Souls 6 olmasa.
Ya Dark Souls 6 olduğu için zaten bir anda öne geçti. Penki çok iyi oynamıştı o takasın başlangıcını.
Evet. Ama neyse ki Wisdom yakındaydı ve çok güzel kurtardı orada Penki'yi.
Ya, Wisdom da bu arada bu turnuvada yani her maç çoğu dakikada doğru yerde olmayı başarıyor. Turnuvanın başından beri. Orada Penki sürekli yani üst koridorda sürekli bir kavga var orada.
Evet, bir takas var. Bu arada Godbro o skor alabilecek mi? Çok iyi sıçra! Muhteşemsin sen Godbro.
Bu arada Penki de aldı <laughs> üst koridorda Dark Souls'ı.
Penki de aldı, evet.
Ve onda bir vuruşluk canı var.
Aynı anda. Oo, cana bak. Onun da tekrarını birazdan izleriz muhtemelen.
Yani özellikle bu iki koridorda sürekli kavga var. Hani Godbro biraz önde olduğu için daha üstün çıkıyor takaslardan. Ama Penki ile Dark Souls'ın mücadelesi oldukça yakın iki boksörün dövüşü gibi. Orada Penki'nin aldığı skoru da birazdan göreceğiz. Şimdi Wisdom bu arada yani hiç skorlarla alakası yok. Yine objektif odaklı.
Wisdom'ın zaten bazen takımla hiç alakası olmadığını düşünüyorum ya. Oo, yapma Wisdom. Sıçrası var ama neyse çıkabildi. Grayson iyi oynadı. Ama hani Wisdom'ın bunu tahmin etmesi gerekirdi bence.
Yani tabii bu pozisyon için stresini azaltmak zorunda kaldı ama yani ne olursa olsun bu arada Aurora gibi bir takıma da bir şeyleri dizginleyecek birileri lazım.
Evet.
O da Wisdom oluyor bugün.
Evet, şimdi görüyoruz bakalım orada takası. Ultisiyle orada sersemletmesini karşı atağı aynı anda açmış.
<laughs> Yani bu arada Penki o iksiri basmasa zaten ölüyormuş. Penki de hatta ultisinin aktifini de kullanmış sanırım ki defansı da bayağı artmış durumda orada.
Evet, ultisinin aktifini kullandı, evet. En başta açmış zaten onu takasa girerken.
Penki de hiç fena bir iş çıkarmıyor aslında Dark Souls'a karşı. Ki bazen hani birebirleri yaparken aldığı riskli kararların cezasını çok çeken bir oyuncudur Penki ama
Kesinlikle yani Penki zaten çok ilginç bir biçimde, hani şöyle bir istatistik verelim. Geçtiğimiz mevsim Şampiyonluk Ligi'nde en çok ilk kan veren ve en çok ilk kan alan üst koridor oyuncusuydu. Bu zaten yetiyor herhalde anlamamıza.
yani direkt olarak belli ediyor Penki'nin.
Ve hani verdiği ilk kanların %70'i zaten karşı kulenin altına girmekten. Adamı öldürmeye çalışırken. O yüzden ne kadar agresif bir oyuncu olduğunu ve birebir de ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Bu arada Ekko Ekka mücadelesi devam ediyor burada. Onlar da %50 %50 gidiyorlar.
Başında da VS var bir de.
<laughs> Ekko vs Ekka. Bakalım alabilecek mi? Godbro ultisini kullanmak zorunda kaldı.
Şimdi tabii Wisdom yaklaşıyor üst koridora. Bu arada iki ormancı da burada.
Ve Penki orada sersemletmeyi istediği zaman da yapamadı.
Ama onlar 4 kişiler.
Wisdom yetişebilecek mi? Wisdom yetişemedi buraya. Şimdi canlanıyor bütün VS oyuncuları. Orada Fiora'nın ultisi aktifleşti ve buradan kötü sonuçla çıkan biz olduk. Maalesef.
Ya onlar tabii harita rotasyonunda bizden bir adım öndelerdi burada.
Maalesef.
4 kişi gelmeyi başardılar üst koridora ve kuleyi de alacaklar. Tabii ilk kule kanını da onlar almış oldu. İlk kule kanı değil yani. Altını kulenin kanı mı olurmuş ben de.
<laughs>
İlk kule altınını.
İlk kule kanı o lütfen.
Zergsting kendi başına tuzak kurdu orada.
Zergsting yalnız yani ya gerçekten ben Zergsting gibi bir oyuncu olduğundan şüpheliyim herhangi bir League of Legends ülkesinde.
Burada işte pozisyonu tekrar. Yani Penki ile Dark Souls ikisi de belli çok yemlemeye çalıştıkları ama Unholy ile Gleason'da gelince gücümüz yetmedi.
Ama işte o 4 kişiyle yemliyor, biz 2 kişiyle yemliyoruz.
Tabii de burada ultisini aktif hale getirince Dark Souls canını da doldurdu.
Evet. O biraz kötü oldu. Bu arada Kalista alacak muhtemelen o vadinin alametini. Yalnız çaldı! Penki çaldı bunu! Penki mükemmelsin! Ve arka tarafta kaçmak zorunda kalıyor Vaevictis oyuncuları. Kalista'dan çaldı ya.
Ya Penki hem çaldı bir de takım arkadaşlarının güçlendirme almasına da izin de vermedi. Direkt o aldı kendine bir de. Dağılın siz, bu benim hakkım dedi Penki. Şimdi tabii her koridorda bu arada bir üstünlüğümüz söz konusu. Tabii bu rotasyonlar olurken Penki'nin üst taraftaki oyununu konuşurken yani orta koridordaki ve alt koridordaki 25-30 milyonluk farkları gözden kaçırdık biraz. Tabii takımımızda güçlenen bir Draven var. Henüz yüklerini bozdurmadı aslında o da. Ve ölümün dansını aldıktan sonra da bayağı tehlikeli bir hale geliyor Draven. Ve maçın başından beri de rahat bıraktı onu Vaevictis tarafı.
Ya ben Zergsting'i hiç Ruvelius'un yanında görmedim ya bu maç. Bak şimdi bile yolları ayrılıyor. Daha buradan ayrılıyor ya.
Ya Ruve'yi zaten o belki belli bir yerden sonra bıraktı Ruve kalsın diye ki Ruve'nin de bir seviye önde oluşundan ve 30 milyonluk farkından belli oluyor o.
Evet. Ama Zergsting de seviye kaybetmiyor yani.
Artık kim bilir nereden çaldı o tecrübeleri. Gerçi her koridor önde olduğu için onun tecrübe alması bazı koridorlardan bir problem çıkarmayacaktır takıma. Şimdi onlar ikinci kulelerini istiyorlar. Tabii biz de bu sırada üst koridor kulesine bir baskı kurduk.
Evet. Evet. Vaevictis.
Sanki biz daha hızlı alacağız gibi gözüküyor.
Biz aldık evet. Biz aldık. Onlar da alıyor şu anda ama onlar ikinci kuleye gidebilecek durumda şu an.
Bu arada onlar 5 kişi oldular.
Biz 3 kişiyiz yukarıda.
Bizde tabii Draven'ın hasarı biraz daha fazla olduğu için.
Penki de geldi.
Oo, bir dakika, inhibitör takası mı geliyor yoksa?
Yoksa üst savaşı mı? Üst yarışı mı daha doğrusu?
Ya bu oyuna bu lazım. Ama bizim alametimiz var.
Bizim alametimiz var.
Bu kuleye vurmazsa daha iyi olur.
Vurmasa daha iyi. Vurmadı. Güzel. Güzel.
Hepsi geri döndü bu arada onların. Şimdi tabii daha Thresh dönemedi.
Ama buraya biraz hasar vereceğiz. Üst koridor kulesine hasar vereceğiz. Ortadan da kule kazandık. Bu çok iyi oldu bizim için.
Hatta bayağı bir hasar verdik orta kuleye.
Alacağız galiba. Alamadık. Evet, orada bir an görsel bir hata oldu. Ve inişini göremedik orada alametin.
Takım savaşı başladı bu arada.
Yalnız Zergsting çok hasar almıştı. Şimdi arkada Wisdom Dark Souls'un üzerine gitti. Dark Souls'tan iyi bir karşı hamle. Wisdom buradan çıkmayı başarıyor. Şimdi Grayson orada kötü durumda. Bu arada alamet inhibitöre de birazcık vurdu. Çok fazla değil ama Grayson, pardon, Seaboy'dan iyi bir ulti geldi. Seaboy çok fazla hasar aldı çünkü Zergsting'in ultisi. Zergsting yok etti karşı tarafı.
Yani rakip üst savaşı.
Ruvesam'a da vurmaya devam ediyor. Ekka orada zincirini tutturdu Ruvesama'ya ama Ruvesama'nın ölmeye hiç niyeti yok. İnhibitörü de alıyoruz. Dakika 13 Alper.
<laughs> Rakip üstte savaş var. Dakika 13 ama bu dakika 35 değil.
Aurora artık maçı bir üst seviyeye taşıdı. Agresifliği bir üst seviyeye taşıdı.
Biz bu işi dakika 20'ye kadar bitiririz.
Ya ilk maçta da Godbro olsaydı.
Tabi teslim olmasınlar diye fırsat da vermiyorlar.
<laughs> İlk maçta Godbro olsaydı neler olacaktı çok merak ediyorum ya.
Bu arada Godbro direkt Lich puan aldı. O da kulelere daha fazla. Yani direkt kulelere hedefliyor şu anda <laughs> Aurora. Yalnız da bunlar olurken bir anda 6000 altına fark oluştu. Bu arada şimdi tekrarda göremedik başta ama yani Zergsting'in de takım savaşında verdiği hasar tabii dakika çok erken olduğu için.
Evet. Ya bakar mısın? Zaten orada pasif patlamış iki tane.
Yani şurada bile gördük zaten.
Yan yana patlayınca o pasifler zaten sadece son vuruş yapmak kalmış oyuncularımıza.
Bunu tabii öncesinde attığı ultiyle falan da verdiği hasar çok büyüktü. Tabii dakika erken olunca desteklerin hasarı da çok azalmamış oldu. Zaten kimse de büyü direnci yok. Burada kimse de yok. Haritada kimse herhangi bir büyü direnci eşyası da almamış. Tabii erken oyunda biraz daha öne geçtiğimiz için. O bu arada Zergsting kötü pozisyonda. Geçmiş olsun Zergsting.
Zergsting evet, buradan çıkması hiç mümkün değil.
Yani köşeyi döner dönmez kötü bir sürprizle karşılaştı orada. Tabii orada takım savaşında bir skor alan Ruve de var. O da pasifinin yüklerini bozdurmayı başardı orada. Ve yani Ruve ile bu arada Kalista'nın arasındaki eşya farkına baktığımız zaman Kalista daha tam bir eşya bitirememiş durumda. Ruve ise ölümün dansının üzerine coşkuyu da aldı. Ya tabii üstten inhibitörü verdikleri için şimdi Fiora'yı mecburen orada bırakmak zorunda kaldılar. Fiora'nın da henüz bir can çalma eşyası da olmadığı için koridorda uzun kalamıyor.
Bu arada Grayson orada Penki'yi yakaladı ama Penki tabii şu an pek yakalanacak pozisyonda değil. Yalnız Penki zorluyor tabii. Araya giren bir Godbro var. Godbro ultisiyle çıkmak zorunda kalıyor bu pozisyondan. İster istemez.
Tabii daha tabii dakika 15 olduğu için şu andaki oyundaki en güçlü şeylerden biri kule zaten.
Ruvesama'nın dikkatli olması lazım.
Biz tabii orada herhangi bir kitle kontrolü uygulayamayınca skorları kaçırdık. Ama hala Fiora yok burada. Şimdi Kalista da geri döndüğü için o kuleyi alacağız.
Yani Aurora'dan fazla hızlı bir oyun izliyoruz aslında ama
Ya oyun o kadar hızlı ki dakika şu an 15 ve 6 kule almış durumdayız. Bunların 5'i dış kule. Bir tanesi inhibitor kulesi. Şimdi 5 kişi neredeyse Ekka'nın üzerine atladık. Ekka al, yalnız Wisdom ultisini kullanınca tabii ultisini kullandığı şampiyon eğer çok uzaklara kaçabiliyorsa bir anda Rek'Sai'nin çok kötü pozisyonlarda kalabildiğini görüyoruz.
evet, menzilinden kaçabilirsiniz. Hasarını da emiyorsunuz aynı zamanda ultinin. Ama şimdi dakika 16'da ikinci inhibitör kulesini düşürdük.
Yalnız arka tarafta Panky yine agresif oynuyor ama Seaboy'un oradaki vücut darbesinden çok güzel kaçtı. Arkada Zergsting'in ulti kullandığını gördük. Ekka, Seaboy ve Unholy eridi anında.
Yalnız Aurora'da yani özellikle kendi ligimizdeki takımlar için bir avantaj aldıkları zaman yani daha nasıl bir kartopu olabilir? Ben oyunda bu kadarını görmedim. Dakika 16'da iki inhibitör düşmüş durumda. Ve bunu skorla yapmadılar.
Yaz mevsiminin bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük çığını izliyoruz şu anda. Kartopu değil artık, çığa dönüştü.
Yani skorla yapmamaları hakikaten işte geçen maçta bahsettiğimiz bu arada bu hızlı ve agresif oyunu kontrollü bir şekilde oynayabilirlerse çok faydalı olabilecek dediğimiz oyunu bu oyun gösteriyor aslında Aurora ve yani dakika 16'da 2 inhibitör oldu.
Bu arada evet.
Bunun cevabı da.
Yani 15 FF turnuva sunucusunda var mı bilmiyorum ama özelliği varsa kullanmayı düşünüyordur bence şu an Vaevictis.
Ya buradan herhalde tabii ki turnuva maçı diye denemeyeceklerdir ama
Yani.
yani haritada 7 kule almış durumda şu anda Aurora. Ve yani bir tek orta koridorun inhibitörü kaldı. O kadar fazla kule aldılar ki erken oyunda ki elimizde kompozisyonu kuşatma yapacak bir kompozisyon da değil. Ya direkt olarak birebir alınan üstünlükleri takım avantajına çevirmek üzerine bir oyun oynadı Aurora ve şu ana kadar da gayet başarılılar.
Ölüm cezası yine kimseye tutmadı bizden ve bir kere daha kuleyi alıyoruz. Paralel yakınsama orada iyi iş yaptı. Godbro tehdidini hissettirdi. Yani 4 kişi oynuyorlar zaten çünkü Fiora üste gelen minyonları tutmakla meşgul. Takım savaşı potansiyeli de oldukça az. Bu arada Greason'dan iyi bir derisini yüz geldi ama ölüm cezası yeterli değil. Grayson 5 kişinin arasına girdi. Ne yapıyorsun Grayson? Teşekkürler Grayson. Arka arkaya 2 kişiyi katlediyoruz. 2 Danimarkalı da öldü orada.
Fiora'yı alalım.
Yalnız biz de hem Wisdom'ı hem Panky'yi kaybetmiştik. Çok fazla araya giren Dark Solace bir şey yapamıyor.
Yani Ruve hayatta.
Ruves ama 2'de 2 aldı burada.
Ya bu arada iki eşyaya ulaşabilen oyuncu sayısı 1 şu anda oyunda. <laughs> Ve oyun bitiyor.
<laughs> O da Ruve zaten.
Ya o da Ruve, o da hani skorla fazla altın aldı. Gerçi şimdi Godbro dönerse muhtemelen o da bitirecektir ama yani teslim olamıyorlar.
Yalnız bitiriyoruz. Evet, teslim olamadılar. Maçı bitirdik. Yani durun bir 20. dakika falan gelseydi bir şey olsaydı ya.
Bitiremedik sanki şu an ama bitecek yani.
Bir dakika, bir dakika. Yalnız Zergsting'i aldılar. Arka tarafta Unholy vurmaya devam ediyor. Tabii onların bir avantajı var. Üste dönüp geri gelebilecekler. Grayson oyalayabildiği kadar oyaladı. Yalnız öteki tarafta Panky oyunu bitiriyor. X Panky! X Panky burada oyunu bitirmek için gitti. Ve Godbro oyunu aldı.
Yani dakika 19'du tam oyun biterken.
<laughs>
19.00'da oyun bitti.
Uluslararası arenadaki en ezici maçımız <laughs> oldu bu.
Çok acayip ama çok da iyi bir oyundu. Yani özellikle üst koridorda yaptıkları ilk hamle tabi alamet avantajını o kadar iyi kullandı ki Aurora.
Bayağı iyi bir oyundu.
Bir de tabi kuleleri hızlı alan bir kompozisyon. Hem Draven'ın daha fazla hasarı hem de takımda Jackson olmasıyla kuleleri daha